Selam sınav gurmeleri, Coğrafya Gurmesi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Murat Hocanız. Coğrafyada beşte beş parolasıyla çıktığımız yirmi beş günde T Y T Coğrafya Kampı'nın altıncı günündeyiz. Söylerken bile yoruldum. Epey ilerledik, epeyce yol aldık arkadaşlar. Kampın bugüne kadar geldiyseniz epeyce bir şey başardınız demektir. Eğer bu hızla devam ederseniz yaz ayında artık T Y T sorun olmaktan çıkmış olacak. O zaman zamanımızı doğru kullanmaya devam edelim arkadaşlar. Bu arada zaman her şey aslına bakarsanız. Birçok şeyi geri alabilirsiniz. Birçok şey tekrar elde edebilirsiniz ama zamanı hayır. O yüzden sizin için sınav yılındaki asıl parola arkadaşlar her zaman bu olsun. Zaman. Lütfen zamanınızı doğru kullanın. Zamanınızı boşa harcamayın. Zamanınızı yanlış kaynaklarla harcamayın. Yani vaktiniz, zamanınız çok önemli arkadaşlar. Zamanla yarışıyorsunuz sınavda dahi. O yüzden zaman hepimiz için önemli. O zaman başlayalım. Evet, peki bu derste size ne anlatacağım? Bugün size sıcaklık anlatacağım. Sıcaklık iki bin yirmi beş T Y T'de arkadaşlar sordular. Sıcaklığı etkileyen faktörleri sormuşlardı. Güzel bir soruydu bence. O zaman biz de sıcaklığa bakalım. Şimdi sıcaklığa başlarken ilk olarak şunu söylememiz gerekiyor. Bir cismin kütlesinde bulunan enerji miktarına biz arkadaşlar ne diyoruz? Isı diyoruz. Isının çevreye yaydığı enerjiye ise sıcaklık diyoruz. Sıcaklık ise termometre ile ölçülür. Celsius, Fahrenheit ya da Kelvin gibi teknik ölçü birimleri kullanılır. Biz daha çok yaygın olarak neyi kullanıyoruz? Celsius'u kullanıyoruz. Bunun dışında termometrenin ölçtüğü hava sıcaklığından farklı olarak insan vücudunun da algıladığı bir sıcaklık var. Buna da biz hissedilen sıcaklık diyoruz. Yani termometre bir şeyler ölçüyor olabilir ama mühim olan bizim ne hissettiğimiz. Olaya biraz böyle bakalım. Şimdi yeryüzünde sıcaklığın dağılışını etkileyen faktörler var. İlk olarak aslında güneş bir faktör değil, bir neden arkadaşlar. Atmosferdeki ve yeryüzündeki temel sıcaklığın kaynağı güneşin ta kendisi. Atmosfer ise sıcaklığın özellikle yeryüzüne ulaşmasını ve dağılmasını sağlayan bir diğer faktör diyebilirim. Yani asıl bunlar aslında sıcaklığın yeryüzüne dağılışını etkileyen temel faktörler değil. Şöyle bakalım. Şimdi arkadaşlar güneşten gelen enerjinin tamamı yeryüzüne ulaşmıyor. Biz güneşten hareket eden ışınlar yaklaşık sekiz dakikada dünyaya ulaşıyor. Yani güneşten çıktı bize geldi. Arada tam sekiz dakikalık fark var. Güneşin yaydığı enerjinin iki milyonda birini alarak ısınıp aydınlanıyoruz. Yani çok daha fazla tabii ki enerji var. Biz sadece bunun iki milyonda birini alıyoruz. Güneşten gelen bu ısının da, bu enerjinin de atmosferin üst kısmındaki sınırda bir santimetre karelik bir yüzeye yaklaşık olarak dakikada iki kalori enerji getiriyor bu ışın dalgası. Biz de bunu arkadaşlar güneş sabitesi ya da solar konstant diyoruz. Tabii biz bu iki kalorilik enerjinin de tamamını kullanamıyoruz. Ne oluyor? Şimdi bize yüzde yüzlük bir enerji geldi. Böyle düşünelim. Bu yüzde yüzlük enerjinin yüzde yirmi beşi arkadaşlar bulutların ve atmosferin etkisiyle yüzde yirmi beşi yansıyor. Geri uzaya gidiyor. Biz buna albedo diyoruz, tamam mı? Yansıma. Yine bu gelen enerjinin yüzde yirmi beşi arkadaşlar difüzyona uğruyor. Yani dağılıyor. Bu da tabii ki şu işe yarıyor. Güneş görmeyen yerlerin de aydınlanmasını ve ısınmasını sağlıyor. Yine yeryüzüne çarparak işte ne bileyim parlak kaya yüzeyleri, deniz yüzeyleri, buzulların, karların üzerine çarparak yüzde sekizde tekrardan uzaya yeniden yansıyor. Yani albedo oluyor yine. Atmosfer tarafından emilen absorbisyon diyoruz biz buna. Yani absorbe. Absorbe edilen de arkadaşlar yüzde on beş.
Yeryüzüne ısıtan, yani yeryüzüne doğrudan ulaşan enerji, bu enerjinin toplam iki kalorilik enerjinin yalnızca yüzde yirmi yedisi sevgili arkadaşlar. Biz bununla ısınıyoruz. Şimdi gelelim asıl yeryüzünde sıcaklığın dağılışını etkileyen faktörlere. Bunlardan ilki güneş ışınlarının yere düşme açısı. Arkadaşlar aslına bakarsanız sıcaklığı etkileyen en önemli faktör bu. Tamam mı? Diğerleri buna göre tırvırı. En önemlisi bu. Yeryüzüne düşen güneş ışınlarının açısı arkadaşlar. Bunu da belirleyen bazı faktörler var. Bunlardan ilki dünyanın şekli. Hani dedim ya sıcaklığı etkileyen en önemli faktör güneş ışınlarının geliş açısı. Güneş ışınlarının geliş açısını da etkileyen en önemli faktör dünyanın şekli. Dünyanın şekline bağlı olarak ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı daralır ve birim alana düşen enerji miktarı da ne yapar? Azalır arkadaşlar. Dolayısıyla ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık azalır. Bu yüzden dünyada sıcaklığın dağılışını etkileyen en önemli faktör güneş ışınlarının geliş açısına bağlı olarak dünyanın şekli. Yine dünyanın günlük hareketi sevgili arkadaşlar. Dünyanın günlük hareketine bağlı olarak gün içerisinde sıcaklık değişir. Şimdi sabah itibariyle güneş doğar ve güneş ışınları yeryüzüne ulaşmaya başlar. Yavaş yavaş gelen enerji miktarı birikir, birikir, birikir ve aslında en büyük açıyla geldiği saat normalde yerel saatle on ikidir, tamam mı? Tam tepededir. Ancak en sıcak saat on ikiden sonradır. Yani saat üçe doğru iki buçuk üç arası en yüksek sıcaklığa ulaşılan zaman dilimidir. Bunun peki temel sebebi ne? Isı birikimi arkadaşlar. Burada en yüksek sıcaklığa ulaşıyor. Bundan sonra sıcaklık yavaş yavaş azalıyor. Peki hocam sıcaklığın en düşük olduğu zaman ne zaman? Güneş doğmadan hemen önceki vakit günün en düşük sıcaklığın olduğu vakit. Peki neden? Şimdi güneş battıktan sonra burada ısı artık gelmediği için, yani yeryüzüne enerji gelmediği için var olan gün içerisinde biriktirmiş olduğu enerjiyi gece boyunca harcıyor, harcıyor, harcıyor. Ne zamana kadar harcıyor? Güneş doğana kadar harcıyor. Dolayısıyla güneş doğmadan hemen önceki vakitte en fazla enerjiyi harcadığı ve en düşük sıcaklığa sahip olduğu an olarak ifade edilebilir sevgili arkadaşlar. Yani günlük harekete bağlı olarak gün içerisinde sıcaklık değişir diyoruz. Gelelim yıllık harekete ve eksen eğikliğine. Yıllık harekete bağlı olarak zaten bunlar dünyanın şekli ve hareketlerini anlattığım için tekrardan detaylı anlatmıyorum. Dünyanın yıllık hareketi ve eksen eğikliğine bağlı olarak yıl içerisinde, bakın günlük harekette gün içerisindeydi. Burada yıl içerisinde bir alana güneş ışınlarının geliş açısı değişir. Buna bağlı olarak da sıcaklık değişir. Yaz aylarında güneş ışınları daha büyük açıyla geldiği için daha sıcağız. Kış aylarında ise güneş ışınları daha düşük açıyla geldiği için daha soğuğuz. Buradaki hikaye bu. Uzun uzun anlatmaya gerek yok. Geldik arkadaşlar yeryüzü şekilleri. Burada bakı ve eğim oldukça önemli. Şimdi bakıya baktığımızda bakı ne demek? Öncelikle buna bakalım. Bakı güneşe bakan taraf arkadaşlar. Sadece bakan değil ama gerçekten bakan taraf. Bunun en net kanıtlarından bir tanesi de burası. Bu arada bu görsel doğru, gerçek bir görsel. Yani uydurma bir şey değil. Şimdi şurası güney yamaç, burası da kuzey yamaç. Dağın güney yamacı güneşe bakan taraf. Demek ki o zaman burası nerede? Hangi yarımkürede? Kuzey yarımkürede. Bunu lütfen unutmayın. Kuzey yarımkürede bir arazi ve arkadaşlar burası güneşe bakan taraf güney yamaç, burası da kuzey yamaç. Dolayısıyla güneşe bakan tarafta hiç kar örtüsünden hiçbir eser kalmamışken kuzey yamaçta, şimdi buraya Bazı yerler belki güneş hiç görmüyor. Evet, aydınlanıyor ama doğrudan güneş ışını alamıyor arkadaşlar. Şöyle geldiğini farz ettiğinizde bakın şuraya gelememiş oluyor. Gelse bile çok eğik açıyla geliyor ve dolayısıyla burayı yeterince ısıtamadığı için ne yapamıyor? Buradaki karları eritemiyor. Bakı etkisinin en net örneklerinden bir tanesi. Peki hocam eğim sıcaklığı nasıl etkiliyor? Ne alaka eğimle sıcaklık? Şimdi şöyle düşünelim. Şurası Türkiye'de bir arazi, tamam mı? Türkiye'de bir arazi. Şöyle düz bir arazi. Sonra da şöyle dağlık bir yer var. Türkiye güneş ışınları hiç dik açıyla geliyor mu? Hayır. Çünkü biz dönenceler dışındayız. Dönenceler dışında olduğumuz için bize hiçbir zaman güneş ışınları dik açıyla, yani doksan derecelik açıyla gelmez. Ancak bakın arkadaşlar şurada daha küçük açı, daha küçük açı, daha küçük açı ama bakın şurada neredeyse doksan derecelik bir açı. Şimdi burada düz olmaya devam etseydi yine bu şekilde eğik bir açıyla gelmiş olacaktı. E burası eğik, burası da eğik. Dolayısıyla bunların karşılaştığı alanda güneş ışınları buraya dağın yamacına doksan derecelik açıyla geliyor. Demek ki bazen yükselti sıcaklığın değişiminde sadece azaltıcı etki yapmıyor. Buraya baktığımızda arkadaşlar dağın yamacı düz zemine göre kesinlikle ve kesinlikle daha sıcaktır. Çünkü güneş ışınlarını daha büyük açıyla aldığı için daha fazla ısınacaktır ve dolayısıyla dağın yamacı buradaki düz alana göre daha sıcak olacaktır. Alın size eğimin sıcaklık üzerindeki etkisi. Bakı ve eğimi anladık diye düşünüyorum. Hatta biliyorsunuz biz garibanlar, fakirler, işte bizim kuzey yarımkürede olduğumuzun kanıtlarından bir tanesi. Evi hep tutarken nereyi tercih ediyoruz genellikle? Güney cephe olsun diyoruz. Neden güney cephe? Hem güneş alalım hem de kışın daha az kombi yakalım ki doğalgaz faturası daha düşük gelsin diye. Yani garibanlığın neticelerinden bir tanesi. <sighs> Evet, bu şekilde. Daha fazla konuşmak istemiyorum. Buraya geçiyorum Burak'cığım. Geldik yeryüzünde sıcaklığın dağılışını etkileyen faktörlerden bir diğerine arkadaşlar. Bu nedir? Yükselti. Yükselti ne yapıyor? Şimdi şurası zemin ya. Buraya geldi çarptı ya arkadaşlar. Biliyorsunuz yüzde yirmi yedilik gelen enerjinin yüzde yirmi yedisini alıyorduk zaten buraya. Çarpıp geri yansıyor. Yani bizi ısıtıyor ama tekrar geri dönüyor. Bu yüzden geri döndüğü için atmosferin kendisi, tamam mı? Atmosferin kendisi tamamen doğrudan güneşten gelen ışınlarla değil, yere çarpıp yerden yansıyan ışınlarla ısındığı için enerji miktarı da yere çarpıp devam ettiği için giderek ne yapıyor? Azalarak ilerliyor. Azaldığı için de sıcaklık ne yapmış oluyor? Azalmış oluyor. Buna bağlı olarak yerden yükseldikçe her iki yüz metrede sıcaklık bir santigrat derece ne yapar? Azalır arkadaşlar. Düzenli olarak. Boş bir alanda mesela bir dağ yamacı boyunca değil. Çünkü orada farklı faktörler ortaya çıkıyor. Düz bir zeminde boş bir alanda her iki yüz metrede sıcaklık bir santigrat derece azalır. Geldik güneşlenme süresine. Güneşlenme süresi arttıkça ısı birikimi de artacağı için e, sıcaklık daha fazla olacak arkadaşlar. Güneşlenme süresi de bu yüzden önemli. Gelelim neme. Arkadaşlar nemi yorgan gibi düşünün, tamam mı? Yorgan gibi. Nasıl yani hocam? Nem bir yerin aşırı derecede ısınıp soğumasını ne yapar? Engeller. Çünkü sıcaklığı içerisinde hapseder ve tutar. Bu yüzden nemin yüksek olduğu yerlerde geceyle gündüz, yazla kış arasındaki sıcaklık farkı azdır. Nemin az olduğu yerlerde ya da olmadığı yerlerde geceyle gündüz, yazla kış sıcaklıklar arasında inanılmaz farklar vardır ki bunun en net örneklerinden birisi de çöllerdir ya da Sibirya mesela. Sibirya'da nem oranı çok düşük. Yazın arkadaşlar otuz santigrat derece sıcaklıklar ölçülebilirken kışın eksi yetmiş santigrat derece sıcaklıklar ölçülebiliyor. Bunun temel sebebi neymiş? Nemmiş. Benzer şekilde çöllerde de gece ile gündüz arasında bazen otuz kırk santigrat derecelik sıcaklık farkı ortaya çıkabiliyor. O yüzden yeryüzünde sıcaklığın dağılışında önemli faktörlerden bir tanesi de nemdir. Geldik kara ve denizlerin dağılışına. Şimdi hikayemiz şu. Karalar çabuk ısınır, çabuk soğur, denizler geç ısınır, geç soğur. Karaların özgül ısısı düşüktür arkadaşlar. Denizlerin özgül ısısı ise karaya göre daha fazladır. Birdir. Ve aynı zamanda denizde ısınabilen kütle. Şimdi karada yüzeye geliyor. Geçirgenliği düşük olduğu için ısı aşağıya doğru inemiyor. Yani sadece yüzey ısınıyor. Yani dar bir alan, küçük bir alan ısınırken deniz arkadaşlar ışığı geçirdiği için ne oluyor? Belki iki yüz üç yüz metrelik alana kadar güneş ışınları ulaşabiliyor. Dolayısıyla kütlenin tamamını ısıtmak zorunda kalıyor aynı zamanda. Bu yüzden de denizler geç ısınır, geç soğur, karalar çabuk ısınır, çabuk soğur. Çabuk ısındığı için karalarda en sıcak ay Temmuz arkadaşlar. Denizlerde en sıcak ay Ağustos'tur. Kara çabucak soğuduğu için en soğuk ay karalarda Ocak, denizlerde ise en soğuk ay Şubat'tır sevgili arkadaşlar. Bu durumun temel sebebi de özgül ısılarının birbirlerine farklı olması ve farklı ısınıp soğuma özelliklerine sahip olmaları diyorum. Ve geliyorum sıcaklığın dağılışında etkili olan en önemli faktörlerden birisi de okyanus akıntıları. Şimdi neden bu sıcaklığı özellikle dinlemeniz gerektiğini anladınız mı arkadaşlar? Evet, geldik şimdi sevgili arkadaşlar, sıcaklığın dağılışında etkili olan en önemli faktörlerden birisi okyanus akıntılar. Ben burayı seviyorum. Şimdi okyanus akıntıları yeryüzünde sıcaklığı dağıtıyorlar arkadaşlar. Örneğin ekvatoral bölgedeki sıcak havayı Gulf Stream alıyor. Önce A B D'nin doğu kıyılarına, sonra Batı Avrupa'ya ve sonra Kuzey Arktik Okyanusu'na kadar, yani buzullara kadar götürüyor. Benzer şekilde Alaska Körfezi çevresine göre çok daha sıcak, olması gerekenden daha sıcak bir yer. Yani sıcaklığın değişiminde inanılmaz etkililer sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi sıcak ve soğuklar ben şuraya yazacağım. Siz de lütfen arkadaşlar burayla ilgili aklınıza gelen bir şey varsa lütfen yorumlara yazın. Anlamadığınız bir yer varsa da aynı şekilde lütfen yorumlara yazın. Gerekirse shortslarda tekrardan anlatırım anlamadıklarınızı. Sıcaklar. Şimdi Alaska bunlardan ilki. Alaska deyince aklınıza normalde arkadaşlar soğuk bir yer geliyor değil mi? Evet, Alaska'nın çünkü kendisi soğuk ama okyanus akıntısı tam tersi sıcak arkadaşlar. O yüzden buraya yazdım. Bir diğeri Kaliforniya soğuklarda. Kaliforniya değil mi? Böyle kendisi sıcak, sempatik, çekici bir yer gibi geliyor ama okyanus akıntısı tam tersi. Burada biraz bu şekilde kafanızda ayrıştırabilirsiniz. Yani size böyle ismi soğuk gibi gelen sıcak olabiliyor. Kaliforniya arkadaşlar yazdım. Şuradan devam edelim. Bir diğeri Peru. Diğer adıyla Humboldt. Peru deyince aklınıza böyle şey geliyor değil mi? Ee, Peru, Güney Amerika falan, böyle salsa, samba. Ama tam tersi arkadaşlar, soğuk Peru'da. Gelelim Labrador'a. Labrador tatlış bir köpek cinsi ama burada soğuk okyanus akıntısı arkadaşlar. Nerede tam olarak? Grönland'la Kanada'nın arasında. Bunu da buraya yazdım Labrador diye. Evet, şuraya gelelim. Sıcaklardan Gulf Stream. Bu en büyüğü diyebilirim. En etkililerinden birisi de budur arkadaşlar. Gulf Stream kendisi. Evet, Brezilya Brezilya'nın doğusunun ekvatordan geliyor ve Brezilya'nın doğu kıyılarının daha sıcak olmasını sağlıyor. Buraya bunu da yazdım, Brezilya. Siz de yazabilirsiniz benimle birlikte. Kanarya tatlış minnoş bir canlı arkadaşlar. Uçuyor biliyorsunuz. Şu şeyi bu aralar popüler Kadıköy Boğası, onun bir taklidi var. Oraya bakabilirsiniz. Ama burada soğuk. Dediğim gibi biraz size tam tersi gibi gelsin demiştim zaten. Benguela okunuşu bile sevimsiz. O yüzden şöyle yazdım buraya da soğuklar arasında Benguela. Evet, sıcak Agulas arkadaşlar ya da Mozambik, bunun diğer adı. Mozambik diye de sorulabilir size. Mozambik ya da Agulas. Bu da Hint Okyanusu'ndan geliyor. Madagaskar adası ile Afrika'nın doğu kıyılarını ısıtıyor arkadaşlar. O yüzden buraya Mozambik yazıyorum. Geldik Oyashivo, Kuroshivo. Oya tatlış bir kız ismi gibi ama soğuk arkadaşlar. Oyashivo. Kuroshivo, Kro sevimsiz, itici ama tam tersi sıcaklık bende diyor arkadaş kendisi. Şimdi doğu bizde hep soğuk, batı hep bizde sıcak gibi algılanıyor ama tam tersi yine dediğim gibi. Batı Avustralya arkadaşlar soğuk, Doğu Avustralya ise sıcak. O zaman birlikte bir tekrar edelim. Evet, Alaska, Alaska körfezini ısıtıyor. Kaliforniya, Kaliforniya kıyılarını soğutuyor, olması gerekenden daha düşük haline getiriyor. Hatta Kaliforniya kıyılarına fok balıkları falan takılıyor. Peru Humboldt arkadaşlar Güney Amerika'nın batı kıyılarını soğuturken Brezilya Güney Amerika'nın doğu kıyılarını ısıtıyor. O yüzden Güney Amerika'nın doğu kıyıları batı kıyılarından daha sıcaktır. Zaten biraz sonra izoterm haritalarına bakacağız. Gulf Stream geliyor buradan bir başlıyor A B D'nin doğu kıyılarını, aynı şekilde Batı Avrupa'yı ve Kuzey Arktik Okyanusu'na kadar ilerliyor ve burayı ısıtıyor arkadaşlar. Agulas ya da diğer adıyla Benguela, Mozamb- e, Madagaskar'la Afrika'nın doğusu arasındaki bölgeyi ısıtıyor. Doğu Avustralya. Avustralya'nın doğusunu zaten yaşam da burada bu arada. E, Avustralya'da biliyorsunuz yoğun nüfusun yoğun olduğu yer burası. Aynı şekilde Yeni Zelanda. Kuroshivo Japonya'nın güneyini ısıtırken Oyashivo Japonya'nın kuzeyini soğutuyor sevgili arkadaşlar. Kanarya'da şu Kanarya Adaları var zaten şurada. Afrika'nın kuzeybatı kıyısında etkili oluyor. Labrador zaten o bölge soğuk. Onun soğuk olması da hiçbir etki yaratmıyor. Kendi başına orada önemli değerli birisiymiş gibi takılmaya çalışıyor ama değil. Şimdi gelelim rüzgarlara. Rüzgarlar da sıcaklığın dağılışında oldukça etkililer. Kuzey yarımküredeyseniz biz mesela, yani şahsen ben kuzey yarımküredeyim. Kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürürken güneyden esen rüzgarlar sıcaklığı artırıcı etki yapıyor. Çünkü güneyden gelenler ekvatordan geliyor, kuzeyden gelenler kutup bölgesinden geliyor. Bu güney yarımküre için tam tersi durumda sevgili arkadaşlar. Evet, diğer faktörler su yüzeyleri, güneş ışınlarının büyük oranda geri yansıtıyor. Karlar, işte parlak kaya yüzeyleri. Bunlar arkadaşlar ne yapıyor? Yansıtıyorlar. Koyu mat renkler, böyle işte asfalt gibi alanlar sıcaklığı ise hapsediyor. Nemli toprak kuru toprağa göre geç ısınıp geç soğuyor mesela. Orada sudan aklınıza gelebilir zaten. Kar örtüsü söylediğim gibi beyaz ve parlak olduğu için ışığı genellikle yansıtıyor ve ısının hapsedilmesini engelliyor. Şimdi gelelim sıcaklık kuşaklarına arkadaşlar. Dönenceler arasında olan yerlerde biliyorsunuz zaten güneş ışınları doksan derecelik açıyla geliyordu ve sıcaktı. Ancak sıcak kuşağı, gerçek sıcak kuşağa baktığımızda dönence değil otuz dereceye kadar çıkıyor kuzey yarımkürede. Bunun temel sebebi özellikle karasallık arkadaşlar. Karaların oranının yüksek olması burada sıcak kuşak enleminin daha da kuzeye Çekilmesine neden olmuş. Hatta bakın burası altmış altı otuz üç olması gerekirken normalde, yani Kuzey Kutup Dairesi'nin olduğu yer olması gerekirken altmış sekiz dereceye kadar çekilmiş. Yani burada soğuk kuşak Kuzey Yarımküre'de daha dar. Güney Yarımküre'ye geldiğimizde ise soğuk kuşağın daha dar değil daha geniş olduğunu görüyoruz ki kırk sekiz derece güney enleminden itibaren başlamış ki kırk sekiz derece güney enlemi bayağı iyi bir enlem, ılıman bir enlem ama burada soğuk kuşak olarak başlamış. Peki bunun sebebi ne? Güney Yarımküre'de karaların oranının düşük olması sıcaklık ortalamalarına düşük olmasına neden olmuş. Zaten ılıman kuşak inanılmaz şekilde burada daralmış sevgili arkadaşlar. Burada bahsettiğim gibi temel faktör özellikle karaların etkisi, karaların dağılışı. Biliyorsunuz ki kuzey yarımkürede karaların oranı denizlere göre daha fazla. Kime göre? Güney yarımküreye göre. Evet, sıcaklığın yeryüzünde dağılışını gösterdiğimiz haritalara biz izoterm haritaları diyoruz. Peki izoterm ne hocam? İzoterm şu, izo, izoips hatırlıyorsunuz, eş yükselti eğrisiydi. Yani aynı yükseltideki noktaların birleştirilmesiyle oluşan çizgilere izoips diyorduk. Peki izoterm ne? Bu da tam aynısı aslında. Aynı sıcaklıktaki noktaların birleştirilmesiyle oluşan çizgilere de izoterm diyoruz. Bununla oluşturulan haritalara da izoterm haritaları diyoruz. Şimdi bir de gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık var. Gerçek sıcaklık termometreyle ölçtüğümüz sıcaklık. İndirgenmiş sıcaklık ise yükselti faktörü ortadan kaldırılmış. Yazamadım. Bir de yazabilsem var ya neler anlatacağım, neler söyleyeceğim size de işte. Yükselti faktörü ortadan kaldırılmış arkadaşlar. Sıcaklığa ise biz indirgenmiş sıcaklık diyoruz. Neden hocam peki yükselti faktörünü burada ortadan kaldırıyoruz? Yani ne gerek var böyle bir şeye? Burada işte okyanus akıntılarının, enlemin etkisi daha ön planda olsun diye yapılmış bir çalışma. Şimdi dünya yıllık ortalama sıcaklık dağılışına baktığımızda en sıcak yerlerin Kuzey Afrika'da özellikle Büyük Sahra çevresinde olduğunu görüyorsunuz ve aynı zamanda Hindistan çevresi. En soğuk yerlerin normalde arkadaşlar Antarktika olmasını beklerken Sibirya çevresinin en soğuk yerler olduğunu görüyoruz. Bunun temel sebebi ne? Karasallık arkadaşlar. Karasallık. Şimdi bakın burada dümdüz çizgiler haline gitmesi gerekirken izoterm eğrileri eğik bükük şekiller almış. Sebepleri neler? Şuraya birlikte bakalım. Şimdi şurada yirmi santigrat derece eğrisine bakalım. Burada dümdüz gidiyor. Dümdüz gitmesi gerekirken şu şekilde burada bir şey olmuş. Bir dümen dönmüş arkadaşlar. Ve aynı sıcaklığa ulaşabilmek için ekvatora doğru yaklaşmış. Hem de epeyce yaklaşmış. Ne var burada? Peru, Humboldt, soğuk okyanus akıntısı burayı o kadar çok soğutmuş ki yirmi santigrat derece sıcaklığa biz ancak neredeyse on beş derece kuzeye gittiğimizde ulaşabiliyoruz. Benzer şey burası için de geçerli. Bakın burada da Benguela soğuk okyanus akıntısı vardı. Burayı olabildiğince soğutmuş. Ya da şuraya bakarsanız şurada çizgiler hep kuzeye kuzeye doğru kıvrıldığını görürsünüz. Burada etkili olan okyanus akıntısı da Gulf Stream'di. Bu da yine burada izotermlerin kuzeye doğru çekilmesine neden olmuş. O kadar etkili aslında. E şurayı söylemiştik hocam, neden mesela ekvator çevresi değil de buradaki büyük sahra çevresi sıcaklık ortalamasının en yüksek olduğu yer. Bu da yine aynı şekilde benzer özellik karasallık arkadaşlar. Burada nem olduğu için aşırı derecede ısınıp soğumuyor demiştim. Ama burada nem falan yok. Dolayısıyla aşırı derecede ısınıyor. Aşırı derecede ısındığı için de yeryüzünde ölçülen en yüksek sıcaklıklar neredeyse bu bölgede görülüyor. O yüzden de sıcaklık ortalamasının en yüksek olduğu yerler diyebiliriz. Gelelim şimdi Ocak ayına. İlk olarak Ocak ayına baktığımızda bakın bu harita size biraz garip gibi gelebilir ama ekvator şurada. Ekvatoru çizince gerisini anlarsınız. Gözünüzün önünde canlanır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar en sıcak yerlerin Ocak ayına baktığımızda ekvator ve çevresine bağlı sıcaklığın dışında daha sıcak yerlerimiz var. Nereler bakın. Güney Amerika'daki bu bölge, yine Afrika'nın güneyi, Avustralya'nın iç kesimleri, dünyada yeryüzünde sıcaklığın en yüksek olduğu yerler Ocak ayında. En düşük olan yer ise Sibirya çevresi. Her ikisinde de temel faktör karasallık. Burası çöl, burası sert karasal iklimin olduğu Sibirya bozkırlarının, platosunun olduğu yer. İkisinde de nem düşük. Birisi çok sıcak, birisi çok soğuk arkadaşlar Ocak ayında. Temmuz ayına baktığımızda ise Temmuz ayında yine en sıcak yerler çöl bölgeleri. Bakın Büyük Sahra, Arabistan çölü. İşte ne var burada? İran'daki çöller arkadaşlar. Şurada Taklamakan çölleri var. Şurada Arizona, Nevada çölleri. Çöllerin olduğu yerler Kuzey Yarımküre'de. Bu arada ekvatorumuz şurası. En soğuk yer tabii ki de Antarktika'nın iç kesimleri. Sıcaklığın dağılışının etkili olan faktörlerden, okyanus akıntılarının etkilerinden bahsetmiştim. Bakın şurada yine ne yapmış gördünüz mü? Benzer şey, hareketi yapmış e, Peru ve Benguela. Aynı şekilde Gulf Stream, burada aynı şekilde Alaska. Dolayısıyla burada arkadaşlar yine okyanus akıntılarının ve kara ve denizlerin dağılışının, karasallığın ne kadar etkili olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Evet, sıcaklık bu kadardı. Yine ödevinizi yapmayı lütfen unutmayın. Sıcaklıktan ilgili arkadaşlar var olan testlerin tamamını çözün. Özel sorularınız varsa telefonun üzerinde bulunan WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz ya da Instagram'dan da yazabilirsiniz. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Kolay gelsin.